Değerli takipçilerim, sizlerin huzurlarınıza böyle güneşli ama ağacın altında kalan bir güneşten, güzel, ılık bir Kuşadası havasından, bol enerjili, bol sevgili, bol dualı güzel günler gönderiyorum. İnşallah hepiniz çok iyi olursunuz. Rabbimin eli üzerimizde olsun ve şöyle söyleyeyim, gerçekten siz benim başımın tacı, kalbimin sultanlarısınız. Onun için hepiniz hoş geldiniz. Beni de evlerinize kabul ederseniz ne mutlu bana. Evet, şimdi huzurlarınızda kırmızı beyaz Türk bayrağımızın rengiyle geldim. İnşallah şanlı şerefli bayrağımız her zaman ilelebet göklerde salınır ve biz de o nazlı ay ve yıldızı her zaman başımızın üzerinde taşırız. Bu arada bugün Türk kahvesi yerine ben Nescafe içiyorum. Çünkü kahvem çok azalmış. Ben onu biliyorsunuz köyümüzün çarşısında çektirerek gelmiştim. Bayağı birkaç kilo. Ama Eylül'de buraya geldim. Eylül, Ekim, Kasım sonu, yani o 2-3 kiloluk kahve 2,5 ay gitmiş bana. Şimdi burada nerede çektireceğimi bilmediğim için bu şekilde bekliyorum. Bakalım hayırlısı uğurlusu olsun. Onun için kahvemi böyle hani altınınız olur kıyamazsınız ya ellemeye. Ben de onun gibi kahvemi az az elliyorum. Şimdi <laughs> tabii biliyorsunuz birkaç gündür YouTube için bazı yayınlar yapmıştım. O yayınlar çok iyi ses getirdi. Mesela bazı eskiden YouTube yapmışlar ama abone sayıları yükselmemiş veyahut da bezmişler, işte para kazanmadıkları için moralleri bozulmuş, demoralize olmuşlar. Bunlar yazdılar. Bize güç verdiniz, kuvvet verdiniz diye. Evet, bizim kanalımız güç ve kuvvet vermeye devam edecek ve daha da dediğim gibi güzel ve yeni şeyler yapacak. Ondan dolayı çok mutlu oldum. Eğer bir kanal böyle topluma yararlı olabiliyorsa çok önemli bir şey. Ben çok önem addediyorum bu konuda. Öyle söyleyeyim size. Çok mutlu oldum. İnşallah rızıkları insanların çoğaldıkça kıskanmak yerine insanların rızıklarının iyi olması için çabalamak bence çok daha güzel bir şey. Onun için biliyorsunuz bunun için çabalıyoruz ve bunun için de yola çıktık. Şimdi tabii bana yazılmış yorumda korktunuz mu diye.
Şimdi Fatma Er hanımefendi diye biri yazmış. Bilmiyorum, bu son şeylere baktırmadım açıkçası. Şöyle söyleyeyim size. Bir kere insanların hayatları bir kamera önünde size gördüğünüz, bir de kamera arkasında hayatları var. Ben bu arada neden çok yoğunum ve dediğim gibi günde 2-3 tane vlog gönderemiyorum. Çünkü daha önceki vloglarımda sizler yeni takipçilerim bilmezsiniz. Bir kefil olmuştum 2.2 milyona. Onu ödemeyince kefil olarak ben ödemek zorunda kaldım. Şimdi de birkaç sene önce bir yakın tanıdığımın çocuğunun düğünleri olmuştu. Ve orada benim kartlarım ve şeylerim kullanılmıştı. Şimdiye kadar düzenli ödüyorlardı ama ödememeye başlamışlar. Şimdi mesela onunla uğraşıyorum. Ondan dolayı da biraz böyle geç geç geliyorum size. Yani insanlara iyilik yapmanın ne olduğunu ben daha hala çıkaramadım. İyilikten kötülük mü doğuyor bilmiyorum yani. <laughs> Ondan dolayı tabii onlarla uğraşıyorum. Dediğim gibi bir kameranın önünde gözüken hayat var, bir de kameranın arkasındaki hayat var. Herkes için geçerli bu, hepimiz için geçerli. Evet, şimdi bu Fatma Er'e gelelim. Ben bir tane örnek aldım. Çok hakaret eden olmuş, spamdan yazdıklarına inanamazsınız. Ne altımı ne üstümü bırakmışlar biliyor musunuz? Nasıl küfür ediyorlar. Benim korkacağım ne olabilir ya? Sadece onlar yeterli. Anlatabiliyor muyum? Onun için korktun mu diye bir şey yazmış. Şimdi tabii ki ben şuyum ben buyum demeyi çok sevmediğim için de fazla konuşmak istemiyorum. Hanımefendi, ben konuşmuyorsam bu kendime olan güvenimdendir. Kendine güveni olan insan çok konuşmaz. Anlatabiliyor muyum? Bekler. Onun için bana korktun mu bilmem neyle gelmeyin lütfen. Ve pis yazılar yazmakla gelmeyin lütfen. Bakın siz var ya, şöyle söyleyeyim size. Eğer benimle ilgili, benim uğraşan, ben uğraşmak istemem. Eğer bir uğraşmaya başlarsam zaten hepinizle uğraşacağım. Yorumcusuyla da uğraşacağım, takipçisiyle de uğraşacağım, yazılanlarla da uğraşacağım. Ben spam bölümünü açmıyordum hiç. Bazı takipçilerim yazmışlar bizim şeyimiz siliniyor diye. Ne oluyor diye. Takipçilerimin silindiği orada gözükmüyor ama küfürlü şeyleri herhalde YouTube engellemiş diye düşünüyorum. Ama ne küfürler biliyor musunuz? Bugün sokaktaki serseri o küfürleri yapmaz inanın. Siz ne kadar küfürbaz, ne kadar beddua ağızlı, ne kadar Kalbinizde nasıl bir şeyler çörekli? Yani siz diyorsunuz ki hadi kavga et, hadi bir şeyler yap, hadi bir şey yap, bize de gün doğsun diyorsunuz. Ya da beni aşağılamak istiyorsunuz ya da bilmem ne. Ya herkesin durumu ortada. Yani bunu söylemenin gereği yok ki. Ben bunu her gün size de tekrarlayacak değilim. Onun için bunları yazmanıza gerek de yok. Bu arada kahvelerinizi alın benim değerli takipçilerim. Gelin birazcık konuşalım. Bu arada tabii ki bir başlık attım. Bu başlıkta ne var? Et kafalılar. Şimdi biliyorsunuz Amerika'da TLC var. Bir kanal adı bu. Burada Ağır Hayatlar diye bir konu işleniyor. Burada işlenen konularda insanların, yani obez ve obez üstü insanların durumları gösteriliyor. Ve bunun doktoru da, bu ameliyatı yapan doktorun adı da Doktor Nowzaradan. Doktor Nowzaradan çok büyük bir doktor ve aynı zamanda çok bilinçli bir doktor. Hastaların hayatını tehlikeye atmadan o kadar vücuttaki o kadar yağı çekebilen, o kadar etleri kesebilen, o kadar şey yapabilen büyük bir doktor, Doktor Nowzaradan ve kendisi Arap asıllıdır aslında. Yani Arap asıllı bir Amerikalıdır. Köken olarak Amerika'dan gelmiyor kendisi. Orada baktım, obezlerin hayatı nasıl biliyor musunuz? Bizde Türkiye'de pek obez yok zannediyorum. Yani obez konumunda böyle 5X large falan insanlar veya XL diyeyim. Yani XL olarak geçiyor burada. Herhalde öyle insanlar yok. Bunlar sadece yemeklenmeye odaklanmış. Sabah akşam yemekten başka bir şey düşünmeyen, artık o kadar yemek haline gelmişler ki et kafalı derler buna. Mecazi bir şeydir bu. Aslında et her taraflarını bürümüştür ama et kafalı derler buna, bunlara ve bayağı da bir çok fazladır bunlar Amerika'da. Gerçekten Amerikalıların büyük savaş verdiği bir şey bu obezitedir. Bu da yemeklerinin yağlı, yemeklerinin daha çok işte sucuktur, sosistir, salamdır o türlü olması. Çünkü onlardaki biliyorsunuz maddeler daha fazladır. Çünkü mutfakları bunu içerir. Mutfakları bizim Türk mutfakları gibi çok fazla böyle çeşitlilik, çok fazla sağlıklı yiyecek içermez. Ondan dolayı bunlar daha çok kilo alırlar ve öyle hale gelirler ki sabah yemekle uğraşırlar, akşam yemekle uğraşırlar. Onun için bunlara et kafalı diyorlar. Kafaları da bir müddetten sonra çalışmamaya başlıyor. Çünkü devamlı yenildiği için, devamlı vücuda fazla gıda girdiğinden dolayı artık vücuttaki her şey toksik hale döndüğü için Et kafalı olarak kabul ediyorlar. Yani kafaları çalışmayan, kafaları rahatsız, muhakeme yeteneğini yitirmiş, yemeden mutlu olamayan, mutlu olamadığı için her şeye saldıran veya çok hareketsiz olan insanlar topluluğuna söyleniyor bu. Ondan dolayı bugün bunu size açıklık etmek istedim. Baktım bazı şeylerde, vloglarda bu ağır hayatlarla ilgili şeyler yapılmış. Benim şeyimde değil, vloglarımda değil. Onun için buna açıklık getirmek istedim. Birebir iyi bildiğim için ve o kanalları izlediğim için hem açıklık getireyim dedim. Hem de et kafalının ne demek olduğunu sizlere söylemek istedim. Yani hayatınız devamlı yemek etrafında dönüyorsa ve siz devamlı yemek yemeye başladıysanız o zaman işte beyin bütün fonksiyonlarını kaybetmeye başlıyor. Şimdi ben bazen fazla yemeği kaçırdığım zaman demiştim size bir önceki vlogumda 11 kilo fazlalığım var diye. Bu çok büyük bir kilo. Öyle söyleyeyim. 11 kilo çok büyük bir kilo. Hep düşünürüm. Derim acaba o et kafalılardan olacağım mı falan diye. Şimdi biliyorum bir sürü şeyler <laughs> yazacaklar bu vlogun altına. Daha önce de söylemiştim size. Sizin yazmanız bana bir şey ifade etmiyor. Ben benim takipçilerimin ne yazdığına bakarım. Yani siz yazarsınız, terbiyesizliğinizle kalırsınız, yazdığınızla kalırsınız, kimliğinizin ne olduğunu ortaya koyarsınız. Ne kadar kıskandığınızı gösterirsiniz, ne kadar çekemediğinizi gösterirsiniz. Bu arada yayınlarımız herhalde yararlı olmuş. Herkeste bir sakinlik, herkeste bir konuşma tavrı değişikliği, herkeste bir Türkçeyi düzeltme şeyi. Demek ki güzel örnekler güzel, kötü örnekler kötülük getiriyor. Bu da ispatlanmış oluyor böylece. Yani fazla söze hacet olmadığını anlıyorum tabii ki. Şimdi tabii insanlar, bazı insanlar, şöyle söyleyeyim size, böyle ezik, kendini de kompleks ve aşağılık duygusu olan, daha önce söylemiştim, olan insanlar her şeyi kendilerine alınırlar, her şeyi üstlerine çekerler, her şeyi böyle dediğim gibi yani kendilerinden emin olmadıkları için. Şimdi kendinden emin olduğunuz zaman yani bir kere anlatırsınız, ondan sonra susarsınız. Kendinizden emin olmadığınız zaman hakikaten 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 konuşur insan. Şimdi o öyle konuşuyor diye karşıdaki de devamlı konuşacak anlamına gelmiyor. Değil mi? Ondan dolayı tabii ki bazen, çoğu zaman Susmak insanın kendine olan güvenini ispatlıyor. Bu böyle. Bilmiyorum. Şimdi okulda okuduğumuz psikoloji derslerinde, bilmiyorum sizler okudunuz mu? Çünkü galiba branşlarda değişiyor. Bilmiyorum her okulda psikoloji eğitimi yapıldı mı, yapılmadı mı? Tabii çok fazla ana ağırlıkta değildi. Neticede bir o türlü bir eğitim, psikoloji eğitimi alınmıyor ama genelde psikoloji denilen bir eğitim var. Birkaç ders olarak geçiyor okullarda. Yardımcı olmak mahiyetinde, hayatta yardım olsun diye kişiye tam derinlemesine girmese de üstten ve üstten bu şekilde bir şey yapılıyor. Eğitim yapılıyor. Tabii ki orada da bir şeyler öğreniyorsunuz az çok. Ondan dolayı şöyle söylüyorum size. Yani her susanın yok korkuyorsun, yok başka bir şey, yok o diye nitelendirirseniz zaten hayatta hiçbir şey bilmediğinizin anlamına gelir. Zaten hayatta pasifist olduğunuzun <laughs> anlamına gelir. Onun için bana böyle şeyler yazarak ne beni kışkırtabilirsiniz. Çünkü alışmışsınız birbirlerinizi kışkırtmaya, birbirinize akıl vermeye, birbirinize hani hepsi toplansa bir akıl etse ona da hiçbir şey demeyeceğim de <laughs> gerçekten sizin başka işiniz gücünüz yok. Ya biz bir şey yapıyoruz, bir vlog çekiyoruz. Benim takipçilerimin altında yaptığı yorumlara bakın neyle ilgili. Bir de sizlerin bana gönderdiği yorumlara bakın. Ne komiksiniz siz ya. Gerçekten sizi hiç kale almam. Hiç almam. Siz zannediyorsunuz ki efendim şey, bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Bunları söylememin nedeni ne biliyor musunuz? Kendinizi anlayın diye biraz. Bir önceki vlogumda kedi öldü diye başlık attım. Çünkü kedi nerede, kedi orada, kedi burada. Siz kendi kedilerinize bakın önce. <laughs> Benim kedim en iyi şartlarda yaşıyor. Benim kedim veteriner, kedime 24 saat açık olarak yaşıyor. Ben gece veteriner açtırmış insanım. Onun için kedin orada mı, burada mı? Kuşun buraya mı gitti, oraya mı gitti, yere mi düştü <laughs> diye bana yazı yazmayın. Gerçekten. Yani o kadar enteresan ki kime yazdığınızı da bilmiyorsunuz ya. Yani hani o kadar hücum ettiniz, ettiniz, ettiniz.
Ne oldu? Ama işiniz gücünüz bu. Siz bu şeyden başka bir hayatınız yok mu? Sizin bir çocuğunuz, bir eşiniz, benim çocuğum yurt dışında olmasına. Ha, bu arada onu da söyleyeyim. Oğlum yakında geliyor. Onunla bir çekim yapmak istiyorum. Allah izin verirse. Öyle söyleyeyim. Bilmiyorum. Gelinim ve torunum şu anda okul olduğu için, okul mevsimi olduğu için gelemez. Ama oğlum gelecek. Biraz işlerimiz var onunla. Onu da size takdim etmek istiyorum. Kabul ederse, kabul edeceğini düşünüyorum. Evet, biz şimdi konumuza gelelim. Evet, sizin hiç sizin meşgul olduğunuz bir şey yok mu? Yani siz 24 saati bu kamera karşısında mı geçirirsiniz? Başka bir işiniz yok mu? Kim kimle kavga etsin, o kavga etsin de bana bir şey çıksın, ben de bunu yazayım da, ben de onu edeyim de, onu kışkırtayım da, bunu kışkırtayım da. Siz kendi takip ettiklerinizi bile kışkırtıyorsunuz. Ne yazık. Ne yazık. Ne yazık. Bir de nifak yazarlar, bir de gıybet yazarlar. Ya ben 7 aylık bir kanalım. Siz yılların kanalısınız, yıllarca takip ediyorsunuz. Ondan sonra da 7 yıldır yediğiniz herzeleri şimdi başkasına gıybet yapıyor diyorsunuz. Sizler nasıl takipçisiniz bir kere? Ha? Sizler esas onu buna düşürüyorsunuz, onu buna düşürüyorsunuz. Orada bir hanımefendi geçen gün kabul etti vlogunda. Evet, kavga olmayınca tıklanmıyor, seyredilmiyor diye. Gayet güzel, hanımefendice kabul etti. Ve doğruyu söyledi. Ben onu tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Gerçekten en azından bakın, en azından bir iki cümleyle de olsa dürüstçe evet, böyle olmadığı zaman da seyredilmiyor dedi. Bu kadar. Özetledi bir anda. Tebrik ediyorum ben o hanımefendiyi. Tebrik ediyorum. Bravo. Kendine güvenli bir hanımefendi demek ki. Öyle her şeyi saptırmıyor. Sizin seyrettiklerinizden biri. Yani tanıyorsunuz kendisini. Gerçekten takdir ettim ben onu. En azından dürüstçe söyledi. Yani bu olanların izlenmek için yapıldığını söyledi. Bu kadar işte. Bu kadar. Ha, bu böyle de olabilir, öyle de olabilir. Ama benim anlatmak istediğim tabii ki terbiye çerçevesinde olması. Tabii ki küfür, beddua, kafir anılmadan olması. Başka bir şey değil.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bunu size çekmek istedim, bunu söylemek istedim. Güzel bir Kuşadası havasından, güzel bir enerjili havadan, özellikle böyle dışarıda olmayı daha çok tercih ediyorum ki birazcık aydınlık gelsin. Gerçi benim telefonum da şöyle söyleyeyim size, Tekno marka. <laughs> Tekno marka ve birkaç ay önce MediaMarkt'tan 5 küsür bin liraya almıştım. Ondan dolayı biraz çok güzel değil ama şu anda yapacak bir şey yok. Çünkü vlog çekiyorum diye kendi bütçemin dışına çıkamıyorum. Çünkü benim gerçekten fazla masraflarım var. Bunu düşünmek zorundayım. Çünkü benim artık kimseden, kendi gelirimden başka kimseden bir gelirim, bir çıkarım olmadığı için ben bu teknoyla devam etmek zorundayım. O yüzden biraz eğer ki görüntülerde problem oluyorsa lütfen affediniz. Bir de yakın çekim istiyorsunuz. O kadar yakın ki bana. Bu balkonun boyu zaten 2 metre değil. Bir tane masayla iki tane sandalye zor sığıyor. Evim zaten ondan da küçük. Siz hala yakın çek. Gözümün içine mi sokayım ben bunu? Bu tripodu gözümün içine mi sokayım? Nasıl oluyor bu? Yani onun için biraz şu dırdırları kesip, ayrıca bakın hükümetimiz tarafından bu Kızılcık Şerbetleridir, bazı dizilerdir şu anda Cumhurbaşkanımız tarafından çok büyük tepkiyle karşılanıyor. Haberiniz olsun. YouTube'a da sıra gelir yani o sizin şeyinize. Onun için lütfen düzgün olalım. Düzgünlüğe davet ediyorum. Güzel vloglar çekilsin. Hem YouTube hem biz güzel işimizi yapalım. Güzel şeyler yapalım. Bu arada YouTube'la görüşme yaptım. Reklamlar için, reklamların görülmesi için 3-5 fazladır, 3-5 taneden fazladır reklamlar koyulmamıştı. Aslında reklamlar şablonda gözüküyor. Ben aynı zamanda bilgisayardan da bakıyorum biliyorsunuz. Sadece telefondan değil. Şablonlarda koyulmuş gözüküyor ama halka açılmamıştı. Onun için görüşme yaptım. Bugünden itibaren görüşü olması lazım. Bakalım deneyeceğiz. Lütfen reklamları göremiyorsanız yurt içinden ve yurt dışından bana yazarsanız çok memnun olurum. Sizleri seviyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Ve her zamanki gibi açılışı ve kapanışı ayakta yapayım. Çünkü gerçekten sizlere saygım çok fazla. Önünüzde saygıyla eğiliyorum tabii ki her zamanki gibi. Sizler her şeyin en iyisine, en güzeline layıksınız benim değerli takipçilerim.
Dediğim gibi başımda tacımsınız, gönlümün sultanlarısınız. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Allah sizi korusun ve en güzel şeyleri size göndersin. Sevgilerimle. Lütfen kendinize iyi bakınız.